Bir yere gitmiyoruz. Bu şehir öldü diyorlar, öyle mi? Eski Antakya sokakları yıkılmış. Uzun çarşıda baharat kokuları yokmuş. Bu şehir öldü diyorlar, öyle mi? Az ileriye gitsin bu savı, bu savda bulunanlar. Affan'da o tarihi fırında hala tarihi Antakya simidi pişiyor. Onun kokusunu içlerine çeksinler o zaman. Yedi kat, yedi yıl, yedi dönem yıkıldı bu şehir. Yeniden inşa oldu. Yeniden inşa olurken ortasından geçip can suyu oldu bu şehre Asi Nehri. Farkında mısınız? Sanki yeniden tarihsel misyonunu hatırlamış gibi can suyu olmak istercesine daha güçlü akıyor bugünlerde Asi Nehri. Biz buradayız. Bu taşları tek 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 yerleştireceğiz duvarlara. Aralarına derz niyetine dizelerimizi, mısralarımızı, notalarımızı yerleştireceğiz. Bu şehri yeniden hep birlikte inşa edeceğiz. Biz inşa edebiliriz çünkü biz, biz biliriz Künefeciler Çarşısı'nı, biz biliriz Suk-ı Tavil Uzun Çarşı'yı, biz biliriz müzeyi, biz biliriz Habib-i Neccar'dan, Herod Caddesi'nden geçip dışarıdan gelen dostlarımıza gururla şehrimizi tanıtmayı. Bu sebeple bu şehrin sanatçıları, bu şehrin yazarları, şairleri, bu şehrin bütün ötekileri hep birlikte bu şehri el birliğiyle birlikte inşa edeceğiz.
Bizim hep gidip geldiğimiz, çok sevdiğimiz e, bölgelerden biri, şehirlerden biri. Ben hep gidip geliyordum Antakya'ya. Antakya, Ağustos'ta Antakya'daydım, Arsuz'daydım. E, Aralık'ta depremden bir süre önce buradaydım. E, gelirken heyecanla geldiğimiz, giderken hüzünlenerek gittiğimiz, e, bir arada e, mutlu yaşanan, e, sevinç dolu bir şehir. E, gerçekten Antakya'yı böyle yıkılmış görmek hepimizi yıktı. Çok e, sarsıcı. E, hep gidip geleceğiz herhalde. E, öyle düşünüyorum. E, bu e, ziyaretler ve dayanışma sürecek. E, konuşamıyorum çünkü sözcükler yetmiyor. E, çok sarsıldım. E, Antakya'yı böyle görmek gerçekten çok sarsıcı. Hep birlikte evet Antakya'yı yeniden kuracağız.
Biz bu şehri bilimle, kültürle, sanatla, ortak akılla yeniden inşa edeceğiz. Gitmedik, buradayız. <clears throat> Yıkılan her taşın binlerce yıldır biriktirdiği sesi ve izi arasından sesleniyoruz. Gitmedik, buradayız. Antakya Sanat Derneği'nin çağrısına koşan sanatçı dostlarımız ve Türk Tabipler Birliği Kültür, Sanat ve Edebiyat Kolu üyelerine sonsuz teşekkürlerimizle diyoruz. Gitmedik, buradayız. altı ve yirmi Şubat gününde yaşadığımız depremin bize tekrar tekrar öğrettiği gibi yıllardır doğayı, bilimi, sanatı yok sayan zihniyetlere inat, sanatla ve bilimle bu kenti yeniden kurmak için diyoruz. Gitmedik, buradayız.
Yüzlerce kayıp, insanlık adına koca bir ayıp. Acı, biri acımızı bizi yok sayıp hiddetle söverken siz neredeydiniz? Ölünün kefeni yok naaşında, analar haykırır mezar başında, milyonlarca insan can telaşında, biz bir bir ölürken, biz bir bir ölürken siz neredeydiniz?
Kurtuluş Caddesi'nde, Kurtuluş